Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni ödül yolumuzdan bahsedeceğim size. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi hep beraber geçelim. Öncelikle arkadaşlar ödül yolumuz ne zaman geliyor? Ee, on ikinci ayın on ikisi ile on dördü arası geliyor. Bu da ne oluyor abi? E-spor turnuvaların son aşaması oluyor. Yani finallerin bittiği an oluyor P M G C'nin. Ödül yolu da hemen ondan sonra gelecek. Peki neler gelebilecek arkadaşlar? Onları göstereceğim size. Arkadaşlar ilk olarak P M C'nin son anlarına denk geldiği için muhtemelen, e, daha önce P M C ile beraber gelmiş olan setler ve silahlardan bahsedeceğim size. İlk olarak arkadaşlar setimiz şu. iki bin yirmi üçte gelmiş bu. Şöyle de bir kafalığı var. Şu şekil bir setimiz daha gelmiş yanında. Onun da başlığı bu şekilde, bence gayet güzel duruyor. Bununla beraber arkadaşlar bir tane de M yedi yüz altmış ikimiz var. Ölüm duyurumuz da bu şekilde. Bunlar P M C ile beraber gelenler arkadaşlar. Tavamız var bir de. Tavamız da bu şekilde. Bir diğer setimiz ise arkadaşlar şu şekil. İlk başta bir tane avgumuz geliyor. Ölüm duyurumuz bu şekilde arkadaşlar. Setimiz şu şekilde. Gözlüğümüz bu şekilde. Şu şekil çok güzel bir tane uçak kaplamamız var. Ve en güzel arkadaşlar bence şu şekil bir tane araç desenimiz var. U A Z geliyor. Bence çok güzel duruyor. Şu şekilde bir tane tavamız var. Bence bunun gelmesi çok daha güzel olur. Ve şu şekilde bir tane paraşütümüz var. Arkadaşlar dediğim gibi ya bunlardan bir tanesi gelecek. Bir de arkadaşlar bir tane daha vardı. Onu bulamadım. İçerisinde Groza olan, e, bir P M C setimiz daha vardı. O da gelebilir. Eğer bu üçünden biri de gelmezse muhtemelen bu seneki, yani iki bin yirmi beş senesindeki özel P M C'lere özel arkadaşlar yeni bir tane set yapıp o şekilde getirecekler. Başka arkadaşlar gelmeyecek. Hani, e, sürekli soruyorlar ödül yolu ne gelecek, ödül yolundan haber var mı, ne olarak gelecek diye. P M G C'nin bittiği anda arkadaşlar ödül yolu gelecek ve yüzde yüz e-spora özel bir tane setle silah getirecekler. Onun bilgisini vereyim. Ya bu saydıklarımdan üçünün bir tanesi gelecek ya da yeni bir tasarımla karşımıza gelecek. O da geldiği zaman anlaşılır. Ödül yolumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.